Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte robot işgali oynayacağız. Yalnız başıma gireceğim bu kez. Yine yanıma random karakterler atacak. Ben de randomlar içerisinde 8 bitin bambaşka bir yeri var abi. Robot işgalinde bence 8 bit vazgeçilmezdir diyorum. Yanımıza şöyle temizinden bir maksimum seviye bir Pam gelse çok çok rahatlarız. Bakalım, şimdilik zaten ilk başlar olduğu için çok kolay olacak. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Yine eğlenceli anlar yaşayacağız. Bol taktikli bir video olacak. Like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hemen maçıma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Şöyle temizce girişimizi yapıyoruz efendim. Bakalım yanımıza Pam attı. Max mı Pam? Maalesef değilmiş. Onun dışında bir de Nani attı. Ama zaten bu birinci aşama olduğu için hiçbir sıkıntısı çıkmaz. Yani her türlü hallederiz diyorum. Bakalım sonumuzu göreceğiz yani. Uzun zamandır da robot işgali gelmiyordu. Hani unuttum, bir aydan fazla oldu yani. Robot işgalinden nelerle karşılaştığımızı bile unuttum yani. Hallederiz ama sıkıntı yok yani. Şu anda zaten zorluk derecesi normal olarak yazıyor. 2 dakika dayanmamız gerekiyor. Şimdilik bir sıkıntı yok. Sana o kasaya vurdurmam ben. Boş uğraşma. Ya 8 bit candır ya. 8 bit abi var ya, böyle hasar olarak falan çok sağlam bir karakter. De bizimkiler bana bırakmıyor ki ben ultiyi doldurayım. Şu mega robotu anında keserdik ya. Mega dediğimiz de küçücük bir şey ya. <laughs> Bu birinci seviye olduğu için maalesef robotumuz da minik kendisi gibi. Kasaya vurmasın, kasaya vurmasın. Aa, attım şeyimi, hadi bakalım. Çabuk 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 kestik. Çok güzel. O kadar çok rezil oynamamıza rağmen çok rahat bir şekilde hallettik bunu. Zaten bundan sonrakiler seri seri halledersek çılgın biraz zorlayacak. Onun dışında yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi yani siz de 8 bitle birlikte girerek burada abi 8 bitinizin yıldız gücü olmasına gerek yok açıkçası. Çünkü önemli olan o öfkeli ultisi. Yani birinci seviyede bile bu ulti olduğu için çok rahat bir şekilde halledersiniz. Şu anda bizim adamlar tam bir tırt. Ona rağmen mesela kasayı koruyabiliyorum. Üst tarafta ne yapıyorlar artık? Çadır kurmuş. Mangal falan yapıyorlar herhalde, ne bileyim yani. <laughs> Neyse, bu bayağı kolay geçti. Hallettik bunu. Hemen sıradaki seviyemize geçiyorum. Hadi bakalım.
Hemen şöyle girişimizi yapıyoruz. Üçüncü elemanı da buldu. Şu an 650'lerde savaşıyorum. Yanıma gelen oyuncular da iyi olmak zorundadır diye düşünüyorum. Derken yanımıza bir tane Pam attı. İnşallah yıldız gücü vardır. Artı 40 artı 40 bize can basıyordur. Aa, dönemedim. Dönemiyorum. Dönemiyorum. Neyse. Bakalım. Aa, fark etmedim. Artı 40 can basıyor mu ya? Siz görmüşsünüzdür zaten şu an ama ben başka bir şeye ilgileniyordum. Aynen basıyormuş. İşte bahsettiğim buydu arkadaşlar. Şu an bu ikili çok sağlam bir ikili oldu. Bir de yanımıza aslında çok da önemli değil ama Jessie gelmesinden yanayım. Jessie'nin taretiyle birlikte yine bayağı bir iş yapıyoruz. Aslında taretlerin savaşı oluyor o saatten sonra iş. Ama şimdilik de fena değiliz. Bu tim daha iyi. Devam edebilirim bu timle beraber. Tekrar oyna seçeneği geliyor zaten. Beraber oynayabiliyoruz. Önceden yoktu sanırım arkadaşlar bu modda tekrar oyna seçeneği. Yani bir kadroyla bir daha giremiyordunuz diye biliyorum. Ya da var mıydı ya? Bizim El Primo ne yapıyor acaba? El Primo'muz birazcık sizlere ömür. Hop buradayım. <laughs> Ya şimdilik bunlar zaten çok hararetli geçmiyor. O yüzden sakinim arkadaşlar. Yani easy. Rahat rahat geç abi. Taktik bu zaten. Gidin taretinizi robotu kesmek için kullanın. Hızlı bir şekilde yok edin. Ardından zaten buraya tekrar bir tane daha açabiliyorsunuz. Şimdi mesela damage'lerimiz bayağı bir artıyor. 582 vuruyorum mesela bunun içerisinde. Bunun dışında kaç vuruyorum? 448 vuruyorum. Hadi gel bakalım hesapla. <laughs> 52 buradan. 100 124 mü? Şu anda bunlarla uğraşıyorum. Tamam. 6 saniye kalmış. Bunu da geçtik abi temizinden. Geç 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 geç. Tamam. Hemen sıradaki haritamıza, daha doğrusu modumuza geçiyoruz. Hız kaybetmeden. Hadi bakalım. Şöyle girişimizi yaptık efendim. Yanımıza bir tane Rose attı. Rose ne alaka bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Zaten daha 3. aşamadayız. Uzman seviyesi. Hiçbir sıkıntı vermez diye düşünüyorum. Ama bizimkiler böyle AFK kalırsa sıkıntının babasını görürüz yani. Ne yapıyorsunuz ya? Bak şimdi öfkelendim işte. Ya sabır, ya sabır, ya sabır çekmeye başladık. Hadi bakalım. Sonumuz hayırlı olsun yani. Onu da öldürürsünüz değil mi? Bütün şarjörlerimi boşaltmayayım yani. Zaten size güven olmaz. Lan üst tarafı tutun.
Tövbe estağfurullah. Alın ya şunu vereyim en azından. İki kişi adam kesemiyorlar ya. Randomlarla girince maalesef böyle bir sıkıntı oluyor. Umarım çılgında bu tipten IQ'suz oyuncularla denk gelmem diyorum. Şu an mesela bana burayı bıraktı gidiyor. Asıl benim gitmem lazım oraya. Hasarı vuran benim yani şu an burada. Şunu atayım da bari şununla beraber vur, şununla beraber. Ah ah. Götürmeyin o robotu, götürmeyin. Menzilimin dışına çıkmasın. Lan sizin var ya ben IQ'suzlar ya. Ben gideyim en iyisi de bari. Savunayım abi şurayı ya. Arkadaşlar biraz geç bir saat oldu. Hani çok enerjik konuşamama sebebim bu. İnsanlar rahatsız olsun istemiyorum. Siz de bunu olgunlukla karşılarsınız diye düşünüyorum. Bir tane robotu kestirmediler ya. Abi tek başıma tutuyorum gibi hissediyorum. Neden böyle hissediyorum? Bu bir takım oyunu değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum? %55 dayanır mıyız abi? At şu ultini, at at. Allah Allah. İkisi birden öldü ya. Ulan bu aşamada nasıl ölüyorsunuz? Canım yok benim. Tarete vur, tarete vur, tarete vur. Bir saniye. Tek başıma tuttum ya. Yok böyle bir şey. Ya sabır. Ha, işimiz kesat. Şimdi dördüncü aşamaya geldik. Hadi bakalım, neyse geçelim artık oraya. Şöyle temizinden bir dördüncü aşamaya geçtik ama biraz önceki kadro rezil rüsvaydı yani. Umarım öyle bir şeyle karşılaşmayız. İkisi de tamam. Yıldız güçlü adam geldi. Güzel. De Pem'imiz AFK mi? Lütfen uyanır mısın? Kardeşim benim uyan. Gözünü seveyim uyan. Bas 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 bas. Sen nerelere çadır kuruyorsun ya? Buralara niye çalı kurdu bu adam? Enteresansın. He sen o çalının içinde görünmediğini sanıyorsun demek. Bu kadar oyun tecrübesi olmayan birisinin yıldız gücü olması garip. Robotlar arkadaşlar çalının içerisinde olsanız da görüyor. Algoritması o şekilde yani, onlara çalı işlemiyor. Leonsanız görünmezliği bassanız da sizi yine görebiliyorlar. Maalesef bu oyunun gerçekleri. Şu an gördüğünüz gibi beni görmemesine rağmen ateş etti. Neyse şurayı keseceğim. Ultimi kasmak istiyorum. Hadi be, bir vuruşluk can kaldı ulti için. Gençler buraya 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 buraya. Attım. Bas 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 bas. Rose tank oldum madem, önüne geçsene birader ya. Adam ultisini kullanıyor ama gitmiş öbür taraftan vurmaya çalışıyor. Kestik, çık. Çık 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 çık. Hemen şuraya tekrardan kuruyorum çadırı. Yapıştır baba.
Neyse bu takım diğerine göre daha iyi. Niye? En azından vuruyor yani. Bundan önceki tim Allah yardımcım olsun, tek başıma tuttum yani. Tamam güzel. Pemcim sen şu taretini artık kursan çok güzel olacak be. Ne yapıyorsun bu taretinle, mermi sıkmıyor musun anlamadım ki. Tamam çok güzel tuttuk abi. 20 saniye var ve hala %100 canımız var. Hop yapıştır. Yok ediyoruz ya. Abi şu öfke var ya, efsane bir şey ya bu 8 bitin. Şu an çok güzel bir şekilde çılgına geldik. Çılgını da hallederiz diye umut ediyorum. Yanımıza gelecek. Böyle bir kadro gelse bence hallederiz. Hepimizin yıldız gücü var. Aslında devam edebiliriz ya bunlarla. Tekrar oyna derse oynarız yani. Ben hemen o maçıma geçiyorum. Hadi bakalım. Hatta sizlerle birlikte geçeyim ya. Umarım beni yüzümü kara çıkarmazsınız be kardeşler. Adın neymiş? Goblin. Yakışır. Sen neysin? Ne? Dragotios. İngilizce ağlıyor. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Ulti hemen kasmak istiyorum. 1 dakika 40 saniye kaldı dostlar. Dayanın. Çok kusursuz bir şekilde bu çılgını geçmek istiyorum. Lütfen benim yüzümü kara çıkarmayın. Bizim yapabileceğimize inanıyorum ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Üçümüzün de yıldız gücü var. Rose'umuz tank zaten. Pam de tank. Beni koruyun yeter. Beni koruyun diyorum. En önden ben gidiyorum ya. <laughs> Saldırın. Piyadeyim ben, piyade. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu da kes. Ultim açılmak üzere. Bununla açacağım zaten direkt. Açtım. Gidiyorum. Bu kez direkt ultimi açmış bir şekilde gidiyorum. Abi gelsenize. Gözünüzü seveyim gelin ya. Ya ne yapıyorsun sen ya? Aptal adam. Ya bari gel şunun içinden vur, şunun içinden. Al 6. dalga geliyor, biz daha robotu kesemedik ki. Abi bu nasıl bir hareketti? Anlamadım ki ben şu anda amacı neydi orada beklemekteki. Adamlar ulaştı ha. Heh. Şarjör yok. Can da yok. Taretini kur artık şu taretini. Allah'ım yarabbim gitti nereye kurdu ya. Başlarken zaten bir şüphe ettim aslında. Bundan daha iyi birisi gelebilir mi diye dedim de yan yattı bizimki. 20 saniye tutacağız abi. Ölme. 20 saniye tutacağız. Bak çok bir şey değil, 20. Bastım. 20. Tamam bizim Rose da geldi. Abi geçtik. Çılgını geçtik.
Çok iyi abi. 500 jetonu da topladım. Görevler easy game. Bunların gücü mü düştü ya? Bundan önceki yaptığımda ben bu kadar kolay geçememiştim. Harbiden gücü düşmüş gibi geldi şu anda bana. Neyse ya, o kadar laf ettik ama çılgın da geçtik. Hiç de kaybetmedim arkadaşlar. Çat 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 rahat bir şekilde geçtim zaten. Şöyle 200 jeton da buradan aksın. Çılgın 2'ye de geçtik. Easy game. Dediğim gibi abi 8 bitinizi alın. Keyfinize bakın. Yanınıza bir tane de Pam gelirse maksimum seviye. Tadından yenmiyor zaten. Çok rahat geçebiliyorsunuz. Savaş günlerinde gösteriyorum şu anda. Bakacağım bir ona. Aynen gösteriyormuş. Bak gördüğünüz gibi şu anda usta, çılgın, usta, uzman, zor seviyesi, normal seviyesi. Yani hiç ekstradan bir savaş bile yok. Hepsini rahat bir şekilde kazandım. Bu da size bir taktik olsun. 8 bit alın. Her türlü halledersiniz diyorum. Videom bu kadardı. Buraya kadar izleyenler için kocaman bir kalbimi gönderiyorum. Yorum ve like atmayı unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla ve bay bay.